Hemen hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Evet, balkonumda balık tutma yeri var arkadaşlar. Üst kat şu anda. Aa, bu nereden gelmiş bunlar? Şunu atalım.
Hem de şeyli onlar.
Sahibi mi var?
Yok şey lama mı onlar?
Evet.
Ya binsene.
Ya bilmek istemiyorum onu.
Arkadaşlar Minecraft oynuyoruz.
Ya şunu atayım ya suya. Ben bir olta atayım. Alayım da deneyeyim bakalım. Güzel mi?
Tam da burada balık var mı ki?
Tamam. Var.
Ahmet bu kadar yeter herhalde ya.
Olmadı.
Tam.
Evet.
Bir tane.
Oo, bunu yesem mi?
Yeme. Zehirli.
Bitmiyor ya bu. Neyse biraz daha tutacağım ben, çok güzel. Kesin burada çok balık var ha, hemen geldi.
Videomuzun adı balık tutuyoruz. Minecraft'ta balık tutuyoruz arkadaşlar, videomuzun adı.
Hoppa. Bir tane daha yaptım.
Bulut, videomuzun adı ne? Minecraft'ta balık tutuyoruz. Yakala yakala.
Hoppa. Çok kolay ya bunu yakalamak.
Geliyor geliyor geliyor, yakala.
Hoppa. Ay burnum kaşındı.
At at.
Dur. Ben tam kaşındı. Sinek soktu. Ya çok balık geliyor burada da. Ay geç kaldım.
Yakalayamadı, geç.
Çok balık geliyor. Yunus da gelir mi acı sence? Hop. Yunus gelir mi Yunus?
Yunus hadi balık yakala. Yunus gelmez ki.
Ne kadar güzelmiş ya.
Arkadaşlar videomuzun adı ne Bulut? Minecraft'ta balık tutuyoruz.
Minecraft'ta balık tutuyoruz. Hop. Ay, bot yakaladım.
Bot.
Allah'ım bot niye çıktı? Giyeyim bari. <laughs> Ama
Ama kullanılmış bu botlar.
evet. Kullanılmış bot.
Bulut eski bir bot giydi arkadaş. İkinci el bot.
Hadi. Şöyle balık yakaladım.
Hadi Bulut 10 saniye içinde yakalayamazsan. Aa, yakaladı.
Hop.
Oo, kirpi balığı yakaladı.
Hayır. İşe balığı bu.
Aa dur. Bir sürü şey dur.
Başımız dönüyor.
Bulantı, açlık, zehir. Bu zehirli işte. Arkadaşlar.
Aa, baksanıza başım dönüyor.
Bulantı, zehir kalmış bir tek. Arkadaşlar, inanmıyorum.
Ha, bu balık işte çok kötü bir balık. <laughs> Başım dönüyor.
Hayır, uzaklaş oradan, düşeceksin. Uzaklaş oradan. Geri git, geri evine git, evine git, düşeceksin.
Evim de sallanıyor ki.
Evin sallanmıyor, senin başın dönüyor.
Aa, zehirli balıkmış bu.
Videomuzun adı neydi? Arkadaşlar
Aa,
Minecraft'ta balık tutuyoruz. Zehirlendik.
aa, biraz daha <laughs> bunu bitirmem lazım.
Bu videomuzun adı neymiş?
Aa,
Söyle videomuzun adını.
Minecraft'ta balık tutma challenge.
Zehirlendik.
Ya bu da bitsin ya artık. Aa, çok başım döndü.
Atsana ortanı. Yeme, ye artık, yeme. Ay çok pis ya. Pis balık.
Çok kötü bir balıktı ya.
Zehirli balık. Sen daha önce şey yaptın mı?
Ne? O balon balığı, zehirli balon balığıydı.
Hı hı.
Zehirsiz balon balığı da var.
Ben onu balon balığı diye biliyordum da. Geldi geldi.
Oh, normal çıktı.
Gelmesin o ya.
Evet.
Geldi geldi geldi. Çek. Aa.
Ya yine bu geldi.
Eyvah arkadaşlar.
Şarjımız bitiyor.
Videomuzu kapatıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Biraz sonra yeniden çıkıyor şarj olduktan sonra.
Bay bay.
Bay bay.